Bize farklı tehditler geliyor. Onlardan korkmuyoruz. Bir de sürekli olarak gerekirse savaşırız diyor Abdülkerim abi. Ee, Sayın Erden Timur.
Evet diyor. Diyor ne yapayım şimdi ağzını mı bağlayayım adamı diyor yani. Yani ağzını bantlayacak halimiz yok. Adam değil çık mikrofonlar ona geliyor. O da söylüyor. Savaş diyor, barış diyor, Seyit Onbaşı diyor. Söylüyor yani. Ne bileyim ben.
Müziği ver.
Yani ben futbolda mesela hiç böyle Seyit Onbaşılar falan filan. Savaş, hodri meydanlar falan filan söylüyor. Ne abi ne diyeyim ki ben? Ben futbol yorumcusuyum. Ne diyeyim şimdi ya? Konuşma mı diyeyim adama?
Müziği ver.
Burası özgür bir yani mikrofonu ver önüne konuşsun kardeşim. Ben bir şey diyemem, konuşsun. Bu ne ya?
Allah Allah.
O ne lan? Ne oğlum Çağlayan ne?
Adalet terazisi.
Ça Çağlayan <laughs> Ça Yanlış yere gel.
Yo, gülmüyor hiç. Adalet terazisi.
Birader, birader.
Bu
Yanlış yere geldin. Çağlayan Adliyesi'ne gideceksin.
bu bir dakika abi bizim için hassas.
Peki.
Müzik ver.
Ali Palabıyık'ın dosyası. Bu da Ali Palabıyık'ın kilosu. Ali Palabıyık, aman karıştırma.
Ha, şey değil değil mi?
Bu kadar yok. Bu kadar tartan bir adam. Adalet adına sesleniyorum. Bakalım Ali Palabıyık. Senin bu kantardaki kilon mu daha ağır? Yoksa senin bu dosyan mı daha ağır? Sen bugün, bu gece en geç yirmi dört saat içinde hakemlik düdüğünü asıyor musun, asmıyor musun? Evet söylüyorum. Asıyor mu, asmıyor mu? Bak şey işin geyiğinde. Apo abi işin geyiğinde, onlar mutlu.
Ne yapayım? Ba ba bayrağa sarılmışsın, terazi getirmişsin.
Fenerbahçeliler. Evet.
<laughs> Ne yapayım ben?
Bugün Galatasaray adına da, Beşiktaş adına da, Fenerbahçe adına da adaleti isteme günüdür.
Baksana ne giymiş, neler giymiş. Çok teşekkür ederim.
Elbette ben önce kendi kulübüm için söylerim. Ama burada artık Ali Palabıyık sorunu bir Galatasaray sorunu değildir.
Çok
Ali Palabıyık sorunu Türk futbolunun genel sorunudur. Ve bakın işte bugün Apo abi sen de konuşacaksın. Daha hatta ilk sen konuş, en son ben konuşacağım.
ya yok canım ben.
Sinan abim de.
Sen yaralısın.
Ali Palabıyık bugün bu adalet terazisini ihlal etti mi etmedi mi? Apo abi sen cevap ver.
Ben ne cevap vereyim? Konuş hep beraber, otur yerine oturalım hep beraber görüşlerimizi söyleyelim.
Ali Palabıyık. Bak bu senin terazin.
Burada senin dosyan var. Bu bir Ali Palabıyık'ın dosyasıdır. Ali Palabıyık'ın bütün yaptıkları sivil hayatta da hepsi dahil ne?
Rasim. Rasim bu biraz bu biraz tehdide girmiyor mu ama?
Aa, öyle bir şey yok.
Ha?
Düdüğünü asacak kardeşim.
Aa,
Hayır abi, bir tane dosyayla geliyorsun diyorsun ki.
Bizim burada dosya. Biz silah göstermiyoruz. Silah göstersen tehdit olur. Şuraya silah kabzasıyla gelirsin. Bilmem ne. Hayır, bu bir dosya. Bu dosya benim gazeteci olarak çeşitli kurumlardan topladığım bir Ali Palabıyık dosyası. İçinde futbol boyutu var. Futbol dışı boyut da var.
Gel.
Bu.
Gel otur, birazdan konuşursun.
Şimdi siz bir
Gel.
Şimdi sana bir şey sor. Yok yok bunu önüne al.
konuşun. Ben
Bana alma. Bana verme.
Al sen önünde dursun.
Sana bir şey soracağım ama.
sor bakalım.
Şimdi o zaman sadece Ali Palabıyık'ın bu dosyası Galatasaray maçı oldu diye mi?
Hayır.
Yani niye daha önce bu dosya çıkmadı?
Bugün hayır.
Niye daha önce bu dosyayla gelmedin o zaman?
Bak. Bak.
Ben bunu sorarım şimdi sana.
Şimdi bak sevgili sevgili sevgili
Hayır hayır bu adam sekiz yıldır on yıldır hakem.
Ertem.
on beş yirmi yıldır hakem.
Bu artık sonra.
Şunu soracağım. Tamam geldin, hoş geldin arkadaşlar.
Evet.
Bayrak yerde kalmasın. Bayrak yerde kalmasın.
Bak abici ver bana.
Bir alın.
Ver. Bak. Bu artık Galatasaray.
Onu soruyorum.
nasıl
Yani hani
Bak sevgili Ertem.
giydin o bardağı? O bayrağı nasıl giydi o kadar kadın?
Bugün bak Apo abim de Sinan abim de
He canım.
hayır hayır şu, şuna ne olur bir cevap ver.
burada. Ali Palabıyık artık su taştı bak.
Niye daha önce çıkarmadınız bunu o zaman?
Su taştı bak. Bak bak. Geldi geldi. Aa bak taşıyor bak. Bugün taştığı gün işte. Do, bardak dolmuş. Fenerbahçe'yi doğramış. Beşiktaş'ı defalarca doğramış.
Allah.
Trabzon'u doğramış.
Adalete bak.
Rize'yi doğramış. Konya'yı doğramış. Kayseri'yi doğramış. Göztepe'yi doğramış. Antalya'yı doğramış. Alanya'yı doğramış. Bursa'yı doğramış. Doğramadı. Kulüp yok.
Arkadaşlar orayı görüntüsünü verelim. Dursun Başkan konuşacak.
Fatih Karagümrük'ü doğramış. Her kulübün Ali Palabıyık'la kötü hatıraları var ve artık iş burada bardak doldu. Bak Ali Palabıyık'ın dosya burada. Ben şimdilik susuyorum. Üstadlarım Ali Palabıyık'ı yorumlasın. En son ben konuşacağım.
Rasim biraz önce dedi ki düdüğünü asmalı dedi.
Kesinlikle.
Sayın Başkan diyor ki hayır, ne düdüğü asmalı diyor.
Onlar severler. Onlar onlar severler bak çalıyor.
Hayır, ben Dursun Başkan'ı abi en son ben konuşacağım, dayanamıyorum.
Onlar evet zaten öyle.
Yetersiz buluyorum. Bir, İnan Kıraç konusunda e, topu taca atması bence yanlıştır.
Evet.
İnan Kıraç'ın girmesi gerekirdi.
Şahane bir soru Sezgin abinin sorusu.
E, onda Sezgin Gelmez büyük gazetecilik yaparak. İki, düdük astırmak gibi niyetimiz yok. Arkadaş bir netice al. Ya bu düdüğü astırsın. Galatasaray astırmasın arkadaş. Herkes astırsın ya. Bu geçen sene de Fenerbahçe'yi doğradı. Sen delirdin burada. Haklıydın.
He?
Buyur abi.
Ne?
Yanlış ya, Dursun Başkan'ın açıklamasını yetersiz buluyorum. Buyur.
Şimdi bu arada e, Salı günü Türkiye Futbol Federasyonu çağırmış Abdülkerim abi Galatasaray'ı.
Gitmeyeceğim diyor.
Demiş ki hayır hayır VAR'ın nesini anlatacaksın diyor.
Galatasaray'ı değil. Bütün
Salı günü bizi çağırıyorlar.
Herkes, herkes, herkes.
bütün bütün kulüpleri, tüm kulüpleri.
Evet tüm kulüpleri. Salı günü gelmiyorum, sizin VAR'ınıza inanmıyorum diyor.
Of of.
E, tamam gitmeyebilir, doğru.
Genel anlamda
Şimdi şimdi biz genel anlamda konuşursam Şimdi Rasim yine elli tane şey söyleyecek. Anladın mı?
Kesmeyelim lütfen Rasim'cim, ne olursun.
elli tane şey söyleyecek. Ama öyle oldu da böyle oldu da. Onun için Rasim işini bir döksün, boşaltsın, rahatlasın.
Yok abi yok.
Çünkü bunun sonucu bu konu ben hani benim analizim şu.
Önce sen. Önce sen bir analiz yap sonra bak. Benim burada dosyam duruyor bu abi.
Şimdi
Ben konuşmayacağım. Dosya konuşacak. Dosya dosya bak. Ali Palabıyık dosyası burada.
bak gördün mü?
Buyur abi.
Durduramayız.
Lütfen ama yani eğer
Biraz sonra
Kestim. Ha kestim.
konuşacaksan sen konuş. Evet
Ben kestim ki.
abi
Abdülkerim abi.
Çünkü o topu bana atmak istedi de.
yok ben şimdi hayır hayır ben şimdi birkaç şey daha söyleyince Rasim yine daha yapacak, mimikler yapacak falan filan.
Sonra da Sinan abi konuştu. Yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Şimdi şimdi ben bir futbol yorumcusuyum değil mi? Mesleğim bu benim. Şimdi benden futbol dışındaki olayları yorumlamı, yorumlamamızı bekliyor insanlar, sen ve bizi izleyenler.
Evet.
Halbuki mesela genelde biz ne yapmamız lazım? Bugün bir maç oynandı değil mi? Hem de enteresan bir maç. Maçın bir kırmızı kart olana kadar bir dönemi var. Bir de kırmızı karttan sonra bambaşka bir maç seyrediyoruz. altmış yetmiş, altmış beş yetmiş dakika. Değil mi?
Evet.
Şimdi biz bunu hiç konuşamadan direkt hafta içi Erden Bey ne dedi? Şimdi ikisi birden hem başkan hem Erden Timur ne dedi?
Palabıyık'ı yorumla abi direkt. Direkt Palabıyık maçın yıldızı zaten.
Falan. İşte sana göre yıldızı maçın.
Rasim'cim kesmeyelim rica ediyorum.
Evet.
Evet.
Soracak ben sana biliyorum durmaz.
Yok Abdülkerim abi cevap vermeyin bence.
Duramaz. O, ben, ben Rasim'le şey, dokuz sekiz bu dokuzuncu yıl program yapıyorum.
Tamam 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 tamam.
Biliyorum Rasim'in şeyini. Durmaz. Onun için ben diyorum hani bu konuşsun, boşalsın falan.
Dinliyorum abi, kusura bakma, özür dilerim.
Şimdi tabii bunu konuşturtmuyorlar bize. Yani normal. Millet de bakıyorum herkes sosyal medyada bu işlerle ilgileniyor değil mi günlerdir falan filan. Bir kere şunu söyleyelim. İnanç diye bir şey vardır değil mi? Tartışılmaz.
Hı hı.
Adamın birisi maymuna tapıyorsa ona bir şey anlatamazsın. Tamam mı kardeşim? Öyle değil mi? Saçma ya. Nedir kardeşim, tapılır mı? Yok. İnanç. Öyle kabileler olmuş.
Tabii Afrika'da var.
Yıllarca insanlar nelere tapmışlar? Tahtalara, taşlara. Çünkü inanç başka bir şeydir. İnanç. Adamı çeviremezsin. Şimdi Galatasaray'ın yöneticileri, başkanı, yönetimi, hatta bugün gördüm ki antrenörü Okan Buruk. Tabii bunun yanında milyonlarca Galatasaray taraftarı, milyonlarca Galatasaray taraftarının yüzde doksanı diyeyim. Yüzde onluk böyle sahaya çok bakan, takımının durumunu iyi analiz eden, hocasının kapasitesini iyi analiz eden, kurulan kadronun aslında futbol açısından, teknik, taktik, kondisyon açısından yeterli olduğunu, yani olmadığını fark eden bir kısım, küçük diyorum ben, o küçüktür o. Çünkü taraftarlık böyle bir şeydir. O taraftarlar hariç geri kalan bu yüzde doksanı, hocası, başkanı, yönetimi ve büyük taraftarı bir kere kendine bunu inandırmış.
Hakemi verin ekrana.
Şimdi onlara bunun dışında ne söylesen hikaye. İnanmış adam. Temin verdiğim örnek gibi inanç bu çünkü inanmış. Şimdi Erden Timur da Dursun Başkan da bu açıklamaları yaparken inan, inandıkları için söylüyorlar. Yani karşı argüman getirsen de bir şeyler onlara ispat etsen bile ha, olmaz, kapalılar. Kapalı. Öyledir çünkü hayat böyledir. İnsan yapısı böyledir.
Zaman zaman bizim de olduğumuz gibi. Bazen biz de işi abartıyoruz. Kendi tuttuğumuz kulübe hatalar, işte yanlışlar yapıldığı zaman feryat ediyoruz ya, çünkü öyle inanıyoruz. Bu da inanmış. Dolayısıyla ben bunları eleştirmem. Ben şunu söylerim mesela. Diyor ki mesela on maçı izlesinler diyor. on maç. on maçı izlesinler diyor Temin Dursun Özbek. Ne olduğunu görürler diyor. on maçımızda da diyor bizi yaktılar diyor. Yani şu demek. Biraz bunu açarsak. Galatasaray'ın kaç puanı var Ertemciğim? on maçta.
Galatasaray şu anda baktığınız zaman on maç sonrasında on dokuz puan.
Heh. Heh. Yani Dursun Özbek'e göre on Heh, Dursun Özbek'e göre, göre, göre Galatasaray'ın on maçta otuz puan olmalıydı.
on sekiz, on sekiz. on sekiz.
Şu anda on maç otuz puanla Galatasaray lider olmalıydı. on maçta diyor bizi, hani on maçın hepsinde diyor hatalarla bizi kopardılar diyor, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Peki gerçek öyle mi? İnancı bu da gerçek böyle mi? Yani siz bir Allah'ın kulu, futbol oyunundan bir parça anlayan Allah'ın kulu. Galatasaray'ın oyunu, kadrosu, on maç ortaya koyduğu performansla bunu hak ettiğini veya olması gerektiğine inanıyor mu? Bunu bir söyleyelim yani bir kere. Çünkü kaybedilen bütün puanları, on bir puanı da hakemlere bağlıyor. Demek ki hakemler tam adaletli olsaydı Galatasaray yenilmezmiş de beraber de kalmazmış. Ben onu anlıyorum yani. on maçı da birden isyan ediyor. Hepsine birden. Tuhaf. Tuhaf bana şimdi böyle mantıklı düşünüyorum çünkü ben Galatasaraylı olmadığım için. Tuhaf geliyor bana. Ama adam buna inandırmış kendini. Söyleyecek.
Of.
Söylesin. Devam etsin. Bu şekilde. Bu çok güzel. Bu kimin işine yarar? Okan Buruk'un işine çok yarar bu. Bayılır. Bayılır. Bak bugün de yaptı aynı şeyi Okan Buruk. Kardeşim kadar severim değil mi? Haftalardır da Okan Buruk aman yapmayın. Aman aman Okan'ı hemen harcamayın.
Evet, evet.
Okan şudur durun. Okan değil mi? Fakat bugün Okan Buruk'ta kolaycılığa kaçış görüyorum ben.
Verelim görüntüleri arkadaşlar.
Geçen haftadan başladı. Kayseri maçıyla. Orada onu göremiyorsun, bunu da göreceksin. Bugün de bu savaş başladıysa o da savaş savaş demeye başladı. Okan Buruk'a ne diyeceğiz? Ben bugün gördüm Okan Buruk'u. Kusura bakmasın. Galatasaray gibi bir camianın hocası olmak birkaç fırın ekmek yemek ister. Yani yemesi lazım. Olmaz öyle. Hemen böyle dağılmak, paniklemek. iki sıfır önde bir Galatasaray. Velev ki haksız on kişi kalmış. Devre bitmiş. İkinci kırk beş dakikayı böyle mi oynar? Böyle mi oynar? Ben açık buradan söylüyorum. Bak benim söylediğime Türkiye'deki çalışan antrenörlerin yüzde doksan dokuzu imza atar. Bir antrenöre diyeceksin ki iki sıfır devreyi önde bitireceksin. İkinci yarıya kendin bir oyuncuyu çıkarırsan on kişi oynayacaksın.
Razı mısın değil misin? yüz antrenörü doksan sekizi doksan dokuzu imza, evet razıyım der. Bak razıyım der.
Sesimi kısar mısınız? Sesimi kısın.
Anlatabiliyor muyum? Hele bir büyük takım hocası. Yani büyük takım, bunu Beşiktaş Alanya maçında da söyledim ben. Hatalı kırmızı kart varmış. E var. Sen üç sıfırdan üç üçe falan getirilir mi ya Beşiktaş, Galatasaray, Fener maçları? Burada bir şey yok mu? Burada bir hocalık yok mu? Burada bu oyuncu kalitesizliği, maçı iki sıfırı büyük takım kendi sahanda elli bin seyircinin önünde haksız bir kar, kırmızı kartla diyelim on kişi kaldın ama ikinci yarı oynayacak. kırk beş dakika oynayacaksın on kişiyle ve maçı kurt bırak iki iki bitmesini. Yani maçın ikinci yarısını Rasim de seyrettiyse tamamını, maçın normalde beş üç, dört üç Alanya kazanır yani. Kaçanlar, Muslera'nın çıkardıkları, hem de öyle öyle böyle kaçma değil. Bomboş. Şimdi burada Okan Buruk yırttı. Bak yok. Mertens'i çıkarması. E kardeşim Mertens oyuna çok iyi başlamış, gol atmış, morallenmiş. Yani bir takım eksik kaldığı için hemen defansif hamle yapılmaz. O küçük takımlarda olur. Mertens'i niye çıkarıyor? Fizik gücü zayıf. Daha böyle şeyli bir adam sahaya alayım, orta sahaya, defansa. Daha böyle hani iki sıfırı koruyayım. Bazen oyun, skor değil mi Sinan? Top tutan adamla da korulur. Teknik, çok mücadele etmeden ama gelen topu kaybetmiyorsan o sana zaman da kazandırır. Galibiyeti öyle adamlarla korursun. Sen alırsan oraya on tane kazma, onlar topla çıkamazlar. Habire yaslanırsın, yaslanırsın, yaslanırsın. Başına da bu felaket gelir. Şimdi buradan yırtıyor Okan. Ama ben bunları söylerim. Çünkü ben futbol adamıyım. Buradan yırtıyor. Oyuncuları sorsa şimdi oyuncular da biz ne kadar koşsak, aslanlar gibi mücadele etsek de art bu hakemleri yenemeyiz. Hop yırttı mı oyuncu? Ne yenemezsin ya, Galatasaray takımı futbolcusun. on kişi değil dokuz kişi kalsan iki sıfırdan maçı kırk beş dakikada vermeyeceksin. Tamam mı? Ne oldu? O da yırttı. Yönetici Yönetici de yırtıyor. Bize bir savaş var, şu var, algılar var, onları yıkacağız falan filan. Böyle inanmışlar. Diyecek bir şeyim yok. Sadece ben bunları söyleyebilirim. Adam buna inanmış, canı yandığını düşünüyor. Evet. Canı yandığını düşünüyor, söylüyor. Söylesin. Sabaha kadar da hakkıdır. Bunun karşılığında federasyondan ceza mı alır? Daha bugüne kadar almadılar ama ne olur ne biter ya daha hiçbir şey almazlar mı? Böyle mi gider? Onu anlamam. Maç ile ilgili söyleyeceğim şey, teknik analiz budur. Gereksiz bir panik. on kişi kaldım diye. İşte burada hocalık ön plana çıkar. Tamam mı? Burada öyle bir hoca olsa, anladın mı? Valerien Ismael de aynı şey yaptı Alanya maçında. Burada bir hoca olsa, anladın mı? Beyler on kişi kaldık, haksız kırmızı kart ama biz Galatasaray'ız. Kendi sahamızda oynuyoruz. elli bin kişi var. Alanyaspor gelip buradan maçı iki ikiye getiremez. Rahat olun falan diye. Anladın mı? Sen burada şimdi hoca, bakıyorum futbolcular skoru koruyamayan, oyunu tutamayan. Geliyor adamlar bir türlü oyun tutamıyorlar. Yani on kişi de olsan bir oyun tutarsın, bir pas yaparsın falan.
Böyle bir durumda olan bir takım var. Tamam mı? Ha otuzuncu dakikaya kadar da dedim ya ayrı bir maç seyrettik. Galatasaray, şey, Galatasaray önde ki önde olması çok normal. Baskıyı oyunda yapması çok normal. Alanya diye bir takım var. Bir hoca var Farioli diye. Hala Türkiye'de çalışıyor. İşte skorda iki iki olunca adam iyi antrenör falan diyen de var. Ben böyle antrenör hiç görmedim. Zaten böyle antrenör mü olur? Yani altı pas içinde dört tane Galatasaraylı var on sekiz içinde. İki tane kendi oyuncusu var, kalecisiyle pas yaptırıyor. Kapıyor Galatasaray, gol atıyor. Baskıda kapıyor, bir de atamadıkları var. Sonra VAR sistemiyle ilgili sıkıntılarım var değil mi? Dursun Bey'in de bak. İşte diyor ki gollerimiz nasıl dönüyor falan. Yani iki, bugün sayılmayan gollerim var, offside. Ne oldu şimdi yani? VAR çizgisi de, VAR çizgisi de hikaye oldu. Yani Galatasaray'ın hesaplarına göre VAR çizgisi hep dümenden çiziliyor. Yani Galatasaray'ın bugün attığı bütün goller verilmeliydi. Bir adım öndeymiş, bir karış offside'miş falan. İnanmıyor artık adam, o çizgiye de inanmıyor. Tamam mı kardeşim? O zaman biz ne diyeceğiz ki? Ya ne diyeceğiz, ne diyeceğiz şimdi? Yani bunu ne diyeceğiz? Son olarak Sinan, son cümlem şu olsun. Ben Galatasaray'ın oyununu otuz dakika, yani o boya atılana kadar e, beğendim. Hakikaten beğendim. Coşkulu, istekli, arzulu, belli iyi motive olmuş oyuncular. Beğendim. Kırmızı kartla ilgili de görüş, şeyim, görüşüm şudur. Ben hakem olsam, bu maçı yönetsem Şasa Boya'ya bir sarı kart verirdim. Faulü verir. Şasa Boya'ya da bir sarı kart çıkarırdım. Muslera önde olabilir ama topu oyun devam etse benim futbol görüşüme göre Muslera daha yakın topa bana göre. Yani o gidişte Muslera topu uzaklaştırabilirdi. Ya da en fazla çarpışırlardı. Yani buna bariz yüzde yüz gol şansı falan diyemem ben. Ben bunu bu pozisyonun sarı kartla idare yani geçiştirilmesini düşünürdüm. Kırmızı kartı haksız buluyorum.
Zaten
Ama kırmızı, onu da söyleyeyim. Benim başta bir de bu büyük bir hata bana göre. İkinci büyük hata da şudur. Bundan korkan VAR hakemleri, özellikle VAR hakemi diyorum. VAR'daki, VAR'daki, VAR'daki çünkü Ali Palabıyık görmedi.
Şükür bir şeyler söylemeye başladı.
Bundan korkan VAR hakemi bu olaydan, bu haksız kırmızı karttan korkan VAR hakemi Alanyaspor'un on dakika sonra buz gibi penaltısını, bak yüzde doksan seksen değil, yüzde yüz penaltı. Nelson çam ağacı gibi adamın üstüne düştü. Düşerken de sol ayağıyla adamın bileğine bastı. Oyuncu saatlerce kıvrandı içeride, sonra gitti baktılar, tedavi ettiler. VAR korkuyor artık, cesaret edemiyor. Şimdi diyor kırmızı kart verdik aman bir de penaltı verilirse falan diye. İki tane korkunç büyük hata var. Birisi işte buyurun, buyurun.
İşte oradan sonra maçın bütün şeyi kalk bitti zaten.
Nel, işte buyurun.
Evet, bu pozisyon
Nelson'un.
şimdi evet.
Nelson'un bu pozisyonu yüzde bir milyon penaltıdır.
Şimdi
Sen Riva'da oturan var adamı, sen Riva'dasın, ne korkuyorsun oğlum? Bırak Ali Palabıyık
Ya Apo abi bütün
çünkü
arenada oturuyor.
yorumlarına saygılıyım da yani Ali Palabıyık bu maçı katletmedi demek için
çünkü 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 bakın bir dakika arkadaşlar.
Ben ne diyorum kardeşim?
Şimdi Apo
Bu kırmızı...
katliam bu. Geri kalan yorumlarına saygılıyım.
şimdi dur. Tamam bir dakika Apo
Kardeşim ben diyorum ki kırmızı kartı göstermeseydi belki de maç bu penaltı da olmayabilirdi.
şimdi Apo şimdi Apo
Maç farka gidebilirdi.
Maç raydan çıktı zaten.
O ayrı.
şimdi bakın.
Raydan çıktı.
O ayrı.
Palabıyık.
Sinan abi hani her hafta E, yayıncı kuruluşta çıkacaklar. Ne oldu abi?
Dünyanın en saçma şeyi o.
Hepsi...
Kaldırmaları çok iyi oldu.
E, kaldı abi ya kardeş. Hani o zaman söz, Ertem sözünü tutsunlar.
Patlarlardı yoksa bak bir şey söyleyeceğim. Ama esas bak şunu ben sana şunu soracağım Abdülkerim abi.
Sözünü tutsunlar. Ali Palabıyık nasıl biliyor musun? Bak böyle dolandı bak.
Yine kulaklık takacağım yani. Vallahi yine yine kulaklık takacağım yani.
Galatasaray'ı nasıl öpebilirim? Nasıl öpeceğim?
Yani kulaklık.
Nasıl öpeceğim?
Bak.
Galatasaray'ı nasıl öpeceğim? Buldum öpeyim. Abi o, o, kırmızı kart.
Bak. Vallahi kulaklık takarım gene.
Abi iyi de ama Apo abi
Yeter. Hep aynı plağı dinletiyorsunuz bize ya. Ben de başka bir plak koymak istiyorum.
Abdülkerim abi soru şu.
Ben bir dakika abi bırak soru sormadan ben de bir plak koyacağım, bir de dinlesin bakalım.
Evet.
Şimdi adalet istiyor Hazreti Rasim.
hepimiz için.
Adalet.
Fenerbahçe için de adalet istiyorum.
Ha bak gördün mü? Bravo.
Fenerbahçe için de.
Herkes için istiyor. Sayın Erden Timur da öyle diyor.
Herkes istiyor adalet.
Herkes için adalet istiyor.
Aynen.
Ya adalet istiyorsunuz, iyi güzel.
Herkes istiyor adalet.
Tamam hadi inandık size. Adalet istiyorsunuz. Ya bu Ali Palabıyık, Ali Palabıyık'ın dosyasını çıkarmışsın. O dosyada merak ediyorum ben. Rize Spor Galatasaray maçının e, şeyi, hakemi var mı? Yani Ali, Ali Palabıyık. Hatırlıyor musunuz o maçı? He? Cagne diye bir...
Attı bana. Kim attı biliyor musun?
He Cagne.
Apo kim attı bana biliyor musun?
Ya döve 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 gol
Ki, abi yani...
Şu an bana attılar onu.
attı.
Kim attı?
Tamam.
Sen, ben söyle, sen söyle.
Kim at?
Tahir Kıran attı.
Her neyse. Şimdi buyurun Rize Başkanı bırak.
Ha.
Ya Tahir Bey'in atmasına gerek yok.
O gün de Tahir Bey doğramış.
Dinle abicim, dinle dinle.
Bitsin bir ne olur kesmeyelim.
İşte yok ben doğruyu hakkı söyleyince lafın
Evet.
Ama biz o zaman da Apo
bölü,
Altyazıyı değiştirelim arkadaşlar.
eleştirdik.
bölüneye geliyor.
O zaman da eleştirdik.
Dinle, biz senle bizi konuşmuyoruz ya da ya da Galatasaraylı olmayanları konuşmuyoruz.
Tabii. Ha.
Zaten Galatasaraylılar hariç o gün Türkiye ayağa kalktı. Yalan mı?
Doğru.
Üç kişiyi dövdü boksör gibi, birini kenara attı kum torbası gibi. Birini aldı buraya attı. Cagne gitti gol attı Galatasaray. Maçı üç iki kazandı. Ne Galatasaray bir yöneticisi, ne Rasim Ozan, ne de Galatasaraylı taraftarlar adalet aramadılar.
Hı hı.
Hiçbiri adalet aramadı. Hatta çok iyi hatırlıyorum. Hepsi şöyle diyorlardı o zamanlar. Twitter'da, sosyal medyada. Rasim de burada. Tabii ya. Ali Palabıyık niye buna faul versin? Türkiye'de futbol işte İngiliz hakem gibi. Bak adam sertliğe prim verdi. Ne yapıyor? Omuz vuruyor. Bir şey yapmıyor. Bu normaldir. Hepsi öyle dediler. Ha bu Rasim de karşımda öyle dedi o gün.
Ben öyle deyip demediğimi hatırlamıyorum ama Fener maçında Ali Palabıyık Fener'i doğrayınca burada söyledim.
He, hatırlamazsın sen. Hatırlamazsın. Anladın mı?
Tweetim de var.
Demek ki, demek ki, he demek ki kimse adalet falan aramıyor.
Ali Palabıyık Fener'i doğradı diye.
O işin makyajlı kısmı, makyajlı, süslü.
Erden Timur arıyor.
Dinle kardeşim, dinle, dinle, dinle.
Vallahi Erden öyle bir adam.
Böyle hep gar gargaraya getirme.
Evet.
Söylediklerimin çok haklı olduğunu biliyorsun.
Haklısın, haklısın.
Kimse adalet aramıyor. Adalet burada kullanılan süslü bir cümle, şey kelime.
Argüman mı? Argüman.
Cümle, evet şey kelime. Bu süslü kelimeyle sempati kazanacağım. Adalet falan arasaydın Rize maçından sonra evet buyurun.
Bu maç.
Bunun gibi üç kişiyi bak biri orada biri orada bir tane daha gelecek onu da. Ve golü verdi hakem. Golü bu Ali, Ali Palabıyık.
O gün Rasim Ozan, Ozan buraya tartıyla gelmeliydi. Galatasaray bayrağını giyip tartıyla bu olmaz aga demeliydi. O gün Galatasaraylı yöneticiler toplantıda basın toplantısı yapıp konuşmalıydı.
O gün Erden Timur yok.
Onun için kimse adalet falan istemiyor. Bak kimse diyorum, sadece Galatasaray demiyorum.
Doğru doğru.
Beşiktaş'ı, Fenerbahçe, Trabzon'u kimse
Bugüne kadar öyle oldu. Haklı.
Ama bir saniye.
adalet istemiyor. Hepsi, hepsi benim aleyhime hata olursa olsun, şampiyonluktaki rakiplerime şey olmasın, kıyak olmasın.
Haklı, haklı, haklı. Herkes kayırılmak istiyor.
A
Buyurun.
Kayırılmak.
He, onun için ben bu işleri yemem.
Abdülkerim abi, bir dakika Abdülkerim abiye A
Ben bu işleri yemem. Öyle Tatar Ramazan modellerinde masaya el vurarak biz bu oyunu bozarız. Savaşırız. Onbaşılar, Seyit onbaşılar.
Ama Erdem farklı bir insan.
bir saniye.
Bırakacak bunları bırak.
Vallahi Erdem farklı.
Abdülkerim abi.
Bunları bırakacaksınız.
Sayın Erden Timur
Yeter.
Vallahi
ama bu konuda bak bak
Yeter ya.
Erdem farklı bir insan.
Ayıp ya.
Rasim bir saniye.
Yemin ediyorum farklı bir insan.
Sayın Erden Timur'un bugünkü dediği de geçen günkü basın toplantısında da aynen şunu söyledi bak ama geçmişte bu yapı bize fayda sağladı, biz bunu söyledik.
Ayıp, ayıp, ayıp. Ee,
Geçen gün de söyledi, diyor ki evet diyor.
ya, ya ne zaman söylemiş kardeşim ya?
Hayır yani şunu söylüyor, diyor ki Abdülkerim Durmaz şu anda konuştuğu Rizespor Galatasaray maçıyla ilgili haklı diyor.
Ya kimse söylemedi kardeşim.
Ama o zaman Erden Timur yok işte.
Söylemedi. Haklıyım tabii.
Erdem Bey yok o zaman.
Haklıyım. Ya Erdem Bey olur olmaz ne fark eder?
Erden Timur yoktu o zaman. Erdem çok idealist adamdı.
Ne fark eder? Erdem Bey olur veya olmaz ne fark eder? Ben büyük kulüplerden bahsediyorum. Burada büyük kulüp yöneticilerinin mantığı, sadece Galatasaray demiyorum, Erdem Bey burayı da dinlesin.
Yok yok bu bir devrim niteliğinde bir açıklama ama sonuçta.
Ben, ben diyorum ki ya bu devrim değil, bu işte her zaman olan,
Ben de aynen katılıyorum. Ama Erdem farklı.
Rasim bir saniye
ya işte ya
Vallahi farklı insan.
ne olur Rasim.
abi aramızda farklı falan değil. Bunlar hepsi aynı. Farklı adam bile bu işin içine girince böyle olur. Böyle olur. Naif, kibar gördüğün adam ki ben burada transfer zamanı dedim ki ben bu Erdem Timur'u ilk defa görüyorum hayata.
Deniz çok kirli.
Çok sevdim, çok sevdim, çok beğendim, çok mütevazi bir adam dedim.
Orada haklı. Doğru, sevdi.
O transferlerde bak adam kenarda kendi bitiriyor yok. Fakat bu nalet işe girince, üç büyük kulüpten birinin yöneticisi olunca insanlar böyle oluyor. Yani alt tarafı bir futbol maçında ortalıklar ayağa kalkabiliyor, savaş denilebiliyor, katil olaya yerine gelebiliyor, Seyit Onbaşılar örnek veriliyor. Anladın mı? Ben bu oyunu bozarım lan, Deli Kadir modellerine giriliyor. Yani o farklı falan değil. Rasim bize kimseyi allayıp pullamayın kardeşim. Her şeyi gerçek söyleyeceksiniz. Her şeyi. Hangi büyük takıma böyle üç dört tane kendi inandığı büyük hata yapılırsa çıkıyorlar, bu tip konuşmaları yapıyorlar.
Aynen. Kimin canı yanarsa böyle. Dedim ben demin söyledim ya.
E budur. Onun için, onun için burada adalet, adalet diye kutsal bir kelimeyi sakın bu işin aleti yapmayın.
Ama ama bunu artık durdurmamız lazım. Artık yeter.
Bırakın.
İyi de, iyi de Apo abi bir yerde duracak.
Böyle yaparak adaleti kirletirsiniz. Tamam mı?
Apo abi. Apo
Sen şimdi
Erdem
abi bir yerde
anlat, anlat.
Bey'in açıklaması hazır mı arkadaşlar?
bak.
Tamam anlat, anlat.
İtalya'da da İtalya'da da bunlar hep vardı vardı vardı.
Anlat, dinliyorum.
Bu işler o kadar kötü. Di Pietro temiz eller savcısı oldu. Biz beceremedik. Bizde o rezillik bu rezillik.
Sayın Yusuf Günay birazdan Beyaz Futbol'da Federasyon ikinci Başkanı.
Hep bir rezillik oluyor. Düzgün adam diye beklediklerinde ondan sonra çeteci çıkıyor. Bizde hep böyle ama bir yerde İtalya gibi epey yozlaşmış bir ülkede bile Di Pietro çıktı, temiz elleri yaptı.
Şu Rezzan'ı ver bakalım. Çok sert gelecek.
Yani bir yerde sonu geldi. En azından belli.
Ne geldi ya?
Ya kardeşim şimdi
İtalya'da büyük takımlar kullanmıyor mu zannediyorsun?
Rasim, hayır hayır. Rasim, onu, onu sakın.
kullanıyordur. Bak, bak göster.
Allah
Ben bir saniye
Rasim.
Allah.
göstereyim bak. Göstereyim. Şu bölgeyi sen gö sana göstereceğim bak.
Allah Allah.
Şimdi açıklıyorum.
Ya Rasim, Rasim lütfen bak rica hayır hayır.
Açıklıyorum, açıklıyorum. Açıklıyorum ha, bırak.
Rasim bir saniye bir dakika.
Ya kardeşim ya.
Çok rica ediyorum. Rasim rica ediyorum.
Gel bir ben bakayım.
Hayır.
Kardeşim.
Söyleyip söylemeyeceğini
Sinan abi.
Sinan abiye göstereyim abi.
söyleyeceğim bana. Ben bir bakayım getir.
Sinan abi bak. Şunu söylemeyeyim bak.
Hayır hayır yok yok Sinan abi lütfen. Çok rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Olmaz. Şimdi hayır Rasim.
Açıklıyorum Sinan abi.
Olmaz mı? Ayıp olur.
Hayır Rasim.
Ayıp olur.
Hayır Rasim.
Aa.
Ayıp olur. Gel.
Hayır Rasim.
Otur. Rasim gel buraya, olmaz.
Yok Rasim tamam ne olur. Çok
Rasimciğim
Ya yeter ya.
rica ediyorum.
ayıp olur, gel otur.
Yeter kardeşim
Geçmişte
Olmaz.
yeter.
bu yapı bize faydası...
Aa, yeter ya.
Hadi tamam. Hadi otur.
Ya bu Ali bu adaletsizlikler nasıl olacak?
Ne oldu arkadaş ya? on
Nasıl bitecek ya?
Hadi otur tamam.
ya kırk beş dakikada iki sıfırı koruyamıyorsun.
Hadi Ertemciğim dön röportajlara.
Rasim'cim.
Kalkıp burada dosyaları yere atıyorsun. Bırak bu işleri, bırak.
Lütfen. Çok...
Söyleyeceğim şimdi.
Efendim abi.
Fenerbahçe son dakika, e, maçın sonlarına doğru son beş dakika kalar Rossi'nin harika bir golüyle maçı bir sıfır kazandı.
Evet. Evet.
Tamam mı? Sonra işte dediler ki herkes penaltı penaltı penaltı. Temin dedin ya sen. Mesela bak bugün Erden Timur da söylüyor. Evet Fenerbahçe'ninki penaltı verilebilirdi diye söyledin değil mi?
Hı hı.
Peki dünkü maç. Dünkü maç. O penaltı verilseydi sıfır sıfırdı.
Ha, ha.
Ve Fenerbahçe maçı Diego Rossi'nin golü çık onu atmasaydı. O penaltıyla maçı bir sıfır kazansaydı. O penaltı VAR'dan verilecekti değil mi?
Hı hı.
Erden Timur evet bu penaltı diyecek miydi? Ya da Galatasaraylılar o pozisyona penaltı diyecek miydi?
Erden derdi ama bak diğer Galatasaray yöneticileri için sana katılıyorum ama Erden derdi bak.
Demezdi. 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 Top hafif. E, hayır demezdi.
Erden ayrı, Galatasaray yönetimi geçmişi de demezdi.
Demezdi. Demezdi. Demezdi. Hatta demezdi.
O demez.
Hatta bazı iddia ediyorum. Hatta bazı futbol yorumcuları bile televizyonda, tamam mı? Eğer o penaltıyla VAR'dan verilip Fenerbahçe o penaltıyla maçı bir sıfır kazansa çoğu onun penaltı olmadığını bile söyleyebilirdi. Şimdi maçı Fenerbahçe temiz kazanmış bir sıfır ya, arada verilmeyen penaltıya herkes kahramanlık yapıyor. O kolaydır o, anladın mı? He, onun için öyle ben onu da söyledim falan. Bunlar yalan.
Adaletsizlik evet.
Bunlar yalan. Futbol aleminde bunlar yalandır. Temizlik, dürüstlük falan yalandır. Herkes kendi tarafına nalıncı keseri gibi yontar ve içeri atar. Bu kadar.
Tarih hep öyle olmuştur.
Evet.
Katılıyorum sana.
Bundan sonra da öyle olacaktır.
Hayır öyle abi bir yerde durur.
Öyle olacaktır.
Bak.
Öyle olacaktır.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Öyle olacaktır.
Bugün bugün bir arka bir bir yorumcudan duydum, unuttum.
Öyle olacaktır.
İsmini yani hatırlayamıyorum, vermiyorum, vermiyorum.
Verme isim. Kimsenin ismini verme abi. Kimse senin benim ismimi vermiyor.
Bir yorum, çok değerli bir yorum yaptı.
Boş ver. Sen de verme.
Çok değerli bir yorum yaptı.
Boş verin abiciğim. İsim vermeyelim programımızda.
on, on iki, on üç yaşındaki çocuklar Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı olmuyor. İşte Paris Saint-Germain, Liverpool. Evet abi bak bu hafif hafif çok çok hafif hafif başlamış bir sosyolojik süreç. Özellikle belli klasmanlardaki, belli eğitim seviyesindeki ailelerin çocukları on iki yaşında, on, biz on on bir yaşında biz futbolla yatıp futbolla kalkardık. Bunlar bütün dünyayı izleyebiliyor Ertem.
Evet.
Bu iş değişirse bak bugün İsviçre'de kendi takımlarını destekleyen kimse yok. Bak İsviçre'de yani.
Hadi abi aynı şeyleri söylüyoruz ya.